Anne!
Aa, Ayça.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ah canım benim. Ne bu valizler falan? Hayırdır inşallah.
Hayır hayır, hiç merak etme. Sen gel otur. Her şeyi anlatacağım ben şimdi sana. Sana bir haberim var. Ben boşandım.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl boşandın?
Ya anlaşamıyorduk zaten anne, biliyorsun.
Aa kızım hani çok iyiydiniz. Ne oldu birdenbire?
Anneciğim çok iyi falan değildik. Yani işleri bozuldu, battı. Batınca sapıttı. Sapıtınca bana sardı. Bitti gitti işte, sen de takma kafana.
Ay kan beynime sıçradı vallahi.
Ay anneciğim yapma böyle ya. Ya senin için önemli olan kızının mutluluğu mu, evli kalması mı?
İkisi de önemli. Boşananları gördük işte. Bak Irmak'a, bak Karsu'ya. Biri borç batağında, biri velayet peşinde. Bir sen eksiktin yani.
Benim kocam battı diyorum sana. Beş parasız kaldı. Ya benim durumum onlarla aynı mı? Ya bana bir baksana. Yani benim çoluğum yok, çocuğum yok. Ne diye el alemin adamını çekeyim?
Ay, ay vallahi çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm.
Anneciğim üzülme. Vallahi üzülme bak. İnan ben o evliliğin içinde daha çok üzüldüm.
Ben de yıllardır Ayça şöyle mutlu, böyle mutlu, böyle huzurlu diye övünüp duruyordum. Bak kendi kendime nazar değdirdim, gördün mü? Kızım, yeniden yuva kurmak kolay mı zannediyorsun?
Anneciğim, İpek gitti diye üzülüyordun. Ben geldim. Ya bardağın biraz dolu tarafını görsen, biraz mutlu olsan.
Ha, benim kızım yuvasını dağıtmış, almış eline valizlerini gelmiş. Ben mutlu olayım öyle mi? Nasıl mutlu olayım ben?
Biz çok mutlu olacağız.